Bu sefer bu cümlelerimize NLP'de farklı bir şey daha ekleyeceğiz ve to yapısını görmemiz gerekiyor. To'lar biraz daha cümleleri zorlaştırıp biraz daha üst seviyeye ekleyecek sizi. Çünkü bir amaç belirtmemiz gerekiyor. Evet, bir şeyler kolay, zor vesaire olabiliyor ama bunlar bir amaçla belirtmem gerekecek. Mesela İngilizce konuşmanın genelde zor olduğunu düşünen insanlar var. Çok iyi, çok kolay olduğunu düşünenler var. Ama siz atıyorum zor olduğunu düşünenlerdensiniz ve şöyle bir cümle yapmam gerekecek. İngilizce konuşmak için zor demem gerekecek. Peki bunu nasıl yapabilirim? Bu sefer biz şunu bilmemiz gerekiyor. İngilizce benim için, benim konuşmam için kolay. Biz burada daha demin English is easy for me to speak yapısını göreceğiz. Yani buraya for'ların yanına aynı zamanda to yapılarını eklemiş olacağız. Ama şunu kesinlikle bilmeniz gerekiyor. To'lardan sonra illa bir eylem, bir verb dediğimiz bir yapıyı eklemeniz lazım. Çünkü verb dediğimiz şey sizin oradaki eyleminiz, hedefiniz, amacınızı belirtmesi gerekiyor. Peki bir tane daha bir örnek yapalım. Bu sefer size şunu söylemiş. İngilizce benim konuşmam için zor değil. Bunu tamamen negatif yapmam lazım. Peki nasıl yapacağız? Örneğimize bakalım. Demiş ki English isn't difficult. Bu ilk yaptığımız cümlelerde hatırlarsınız. Bu sefer diyeceğim ki İngilizce benim için zor değil. Tek buna for me yapısını eklemiştik. English isn't difficult for me. Ama bu sefer hedefimi, amacımı söyleyeceğim. Evet, benim için zor değil. Nesi zor değil? Konuşmak zor değil. English isn't difficult for me to speak. Peki bunun bir de sorusuna bakalım. Peki sorusuna ne yapmamızı istiyor? Sorularda şunu biliyoruz. Her zaman am is are dediğimiz yapıyı başa almamız lazım. Yani is English difficult sorusu bizim en temel sorumuzdu. İngilizce zor mu? Ama bu sefer şöyle bir soru soracağım. Is English difficult for you? Senin için zor mu? Peki senin için zor mu derken de senin konuşman için, senin konuşman için zor mu? Yani oradaki mekmak, bir amacı belirtmem gerekecek. Bu sefer to yapısı gene karşımıza çıkıyor. Is English difficult for you to speak? Sadece to speak ekledim. Aynı şekilde olumsuz bir soruyu da sorabiliriz. Ama şuna dikkat edin, bu sefer sorunuzu isn't yapmanız gerekecek. Yani isn't'la başlamanız gerekecek. Isn't English difficult for you to speak gibi. Şimdi gelelim birkaç daha örnek yapalım. Çünkü dediğimiz gibi ne kadar fazla örnek yaparsak o kadar fazla daha iyiye gideriz. Bu sefer bana şöyle bir cümle söylemem gerekecek. Hava dışarı çıkmak için güzel. Kitabımızda böyle bir örneğimiz var ama ben burada ufak bir şey değiştirmek istiyorum. Hava güzel örneğiyle başlayalım. Nasıl dersiniz?
It is Good.
It is good. Peki it dediğimiz şey aslında hava değil mi? Yani the weather kelimesini kullansam da olur diyebiliyorum. Dolayısıyla the weather kullanarak bunu yapabilir miyiz?
The weather is good.
The weather is good. Süper. Buna bu sefer şöyle bir örnek yapmam gerekecek. Hava benim için güzel.
The weather is good for me.
The weather is good for me. Süper. Peki bu sefer hava güzel dedik. Sizin için özellikle güzel olduğunu söyledik. Bu sefer dışarıda bir şeyler içmek için hava güzel söyleyeceğiz. Yani aslında cümlemiz şu olacak. Hava benim için dışarıda bir şeyler içmek için güzel.
The weather is good for me to drink something.
Süper. The weather is good for me to drink something. Peki bu sefer dışarıda başka bir işiniz var. Atıyorum postaneye gideceksiniz ve havanın güzel olduğu bir zamanı seçtiniz. Bu sefer dememiz gereken cümle şu. Hava benim için postaneye gitmek için güzel. Nasıl söylersiniz?
The weather is good for me to go to post office.
To go to post office. Postaneye gitmek için amacımızı söylemiş olduk. Peki süper. Bu sefer farklı bir örnekle devam edelim. Bize bazı kelime listesi vermiş. Bunlardan farklı cümleler oluşturalım. Bakalım nasıl daha iyisini yapabileceğiz. Mesela burada uzak kelimesini seçelim. Japonya'ya gidenleriniz vardır. Şöyle bir cümleyle başlayalım. Japonya uzak.
Japan is far.
Japan is far. Peki Japonya'nın uzak olduğunu söyledik. Özellikle bizim için Japonya uzak diyelim.
Japan is far for us.
Japan is far for us dedik. Peki bu sefer şunu söyleyelim. Ekleyeceğimiz kısım to olsun. Japonya bizim seyahat etmemiz için uzak diyelim.
Japan is far for us to travel.
Japan is far for us to travel. Travel kelimesini eklemiş oldum. Süperiz. Peki bu sefer farklı bir kelime seçelim. Diyelim ki konuşmak. Speak fiilini alalım. Ve diyelim ki farklı bir dil olsun bu sefer. Türkçe konuşmak için kolay diyelim. Nasıl söyleriz?
Turkish is easy to speak.
Süperiz. Turkish is easy to speak demiş olduk. Peki farklı bir örnekten devam edelim. Mantıklı diyelim. Mantıklı kelimesi bizim için logical kelimesiydi. Logical'ı kullanmam gerekecek. Ve şunu söyleyelim. Benim için mantıklı.
It is logical for me.
It is logical for me dedim. Mantıklı olan şeyin ne olduğunu bu sefer söylemedim. Dolayısıyla diğer örneklerde Japan, Turkish kısmını gördünüz ama bu sefer it kullandık. Peki mantıklı olan şeyin bu sefer mantıklı olmadığını düşünün. Benim için mantıklı değil diyelim.
It isn't logical for me.
Süperiz. Peki karşıya bir soru sorduğunuzu düşünün. Bu senin için mantıklı mı?
Is it logical for you?
Süperiz. Is it logical for you? Son kez de bir negatif soru soralım ve diyelim ki bu senin için mantıklı değil mi diyelim.
Isn't it logical for you?
Süperiz. Peki. Şimdi biraz daha birkaç örnek yapalım. Kelimemizi bu sefer sakin kelimesini kullanalım. Quiet dememiz gerekecek. Cümlemiz şöyle olsun. Sakin, sessiz, sakin bir sahile gittiğinizi düşünün. Etrafta hiç kimse yok ve güneşin batışını izlemek istiyorsunuz. Ama arkadaşlarınızla gittiğinizde onlara diyeceksiniz ki sahil çok sessiz. Nasıl dersiniz?
The beach is quiet.
The beach is quiet. Süper. Peki sahil çok sessiz, sakin değil. Öğle saatlerinde ya da daha akşama doğru gittiğinizde güneşin batmasını izlemek isteyen insanlar çok fazla orada olabiliyor ve etraf çok kalabalık oluyor. Bu sefer sakin kelimesinin zıt kelimesi olan crowded'ı kullanalım, kalabalığı kullanalım. Ve şunu söyleyelim, sahil sessiz değil diyelim. Nasıl deriz?
The beach isn't quiet.
The beach isn't quiet. Güzel. Bu sefer crowded kelimesiyle birleştirelim ve diyelim ki sahil kalabalık.
The beach is crowded.
The beach is crowded. Süper. Peki farklı bir örnekle daha devam edelim. Bu sefer diyelim ki gerekli kelimesini kullanalım. Necessary kelimesini kullanmam lazım. Evde genelde mutfakta bir şeyler yaparken bazı şeyler gereklilik listesindedir ve sürekli mutfağınıza almanız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi bulaşık süngeri. Gerekli çünkü sürekli bir şeyleri silmemiz gerekiyor vesaire. Peki bulaşık süngeri için sponge kelimesini kullanabilirsiniz. Peki bulaşık süngeri gerekli diyeceğiz. Nasıl deriz?
The sponge is necessary.
The sponge is necessary. Peki bu sefer diyeceğim ki mutfakta benim için sponge gerekli diyeceğim. Nasıl söylerim?
The sponge is necessary for me in the kitchen.
In the kitchen kısmını ekstra verdik. Bunları diğer bölümlerimizde daha detaylı göreceğiz ama şimdilik bir yer anlattığımızda in the kitchen kısmını kullanabilirsiniz. Peki son bir örneğim daha var. Bu sefer yaşamak kelimesi, live kelimesini kullanalım ve şunu söyleyelim. Ankara'da yaşamak benim için kolay.
It is easy for me to live in Ankara.
Süper. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama cümlelerimiz aslında birinci modülden itibaren daha da zorlaşmaya başlayacak. Çünkü NLP'nin mantığında size basit cümleleri gittikçe daha da zorlaştırarak aslında konuşmadaki temel yapıları eğitmeye amaçlıyoruz. Ve cümlemiz şuydu. It is easy for me to live in Ankara. Hepsi bir parça ve biz bu parçaları birleştirerek devam ettik.